Günaydın, hoş geldiniz kanalıma. Saat sekiz buçukta uyandım. Aslında alarmı dokuza kurmuştum ama erken uyanıyorum. Yani en erken sekizde, en geç de böyle sekiz buçuk, sekiz kırk gibi uyanıyorum. <laughs> Kuşlar geçiyor. Bahçedeyim, arka bahçeye geçtim. Geceden bir sepet, bir makine çamaşır atmıştım havlularımı, beyaz havlularımı. Onları şimdi asacağım. Neredeyse hazırlandım gördüğünüz üzere. Ondan sonra e, kahvaltıyı restoranda yapacağız. E, usta poğaça yapacak bugün. Canım çekti, dünden sipariş verdim. Ustacığım yarın bize poğaça yapar mısın kahvaltıya dedim. O da tamam dedi. Restoranda işler e, yok. Çünkü e, zaten yasak biliyorsunuz, müşteri almıyoruz. Paketimiz oluyor esnafa. Öğlen saatleri, ondan dolayı e, hem yardım için hem muhasebesini tutmak için gidiyorum restoranta. Eşim günlük gidiyor, mutlaka temizliğini yapıyor. Ustayla beraber açıyorlar restorantı. Çünkü e, paket servis içinde mutfak temizleniyor, eksikler alınıyor, alışveriş yapılıyor. Orada alıp paket yapıp bekleyip götüren de oluyor. Kendimiz de yemeğimizi falan yiyoruz. E, aile gibi evde yiyeceğimiz yemeğimizi orada yiyoruz. Çok fazla toplanmadan, kayınvalidem, kayınpederim pek gelmiyorlar. E, arası da mümkün olduğu kadar anneme bırakmaya çalışıyorum. Ama bugün yanımda götüreceğim çünkü dün annemle beraberdi. Bugün hava çok güzel, bahar geliyor. Ee, koronaya falan hiç girmeyeceğim. Herkesin gündeminde zaten, bir de vlogumda bunlarla başlayıp e, modumu düşürmeyeceğim. E, her şey Allah'tan diyelim ve kendimizi sakınalım, dikkat edelim. Maalesef evde kalma kuralına e, iş yerimiz olduğu için biz, ya da yasağına diyeyim, uyamıyoruz. Mecbur kalmadıkça dediği gibi, ama biz mecburuz, çıkmak zorundayız. Ekmeğimizin sonuçta bir şekilde dönmesi lazım. <clears throat> Giderlerimiz bir şekilde karşılanması lazım. Tek gelirimiz de şu anda işletmeden gelen işte işimiz biliyorsunuz. Neyse, velhasıl kelam, kahvemi bitireyim, şu güzel havanın biraz tadını çıkarayım. Yani arka bahçe cennet gibi, azıcık size çekebildiğim kadar çektim. Arılar, arılar arkamda şimdi vızır vızır, belki kameraya sesi gelmiyordur. <laughs> Oradan horoz sesi, arkadan kuş sesi. Cıvıl cıvıl, her şey o kadar güzel ki doğa her şeye rağmen yaşamaya devam ediyor.
Sana da günaydın horoz komşu. Ee, neler yaptım bu iki hafta içerisinde? Ee, evde kaldık. Tabii ki evde kaldığım süre oldu. Ee, neredeyse altı yedi gün kadar, bir hafta kadar evden çıkmadık. Aras'la beraberdik. Babası işe gitmek zorunda kaldı tabii. Yusuf işe gidiyordu her zaman. Ee, biz evde kaldık, izole ettik kendimizi. Evimizi dezenfekte ettik diyelim. Dinlendik. Ee, ondan sonra e, ama artık işe de dönmek gerekiyor. Bir yerde artık bana da ihtiyaç var. Ondan dolayı iş yerimize iki gündür gitmeye başladım diyebiliriz. Evet. Sizde keyifler nasıl? Bana yorumda yazın. Nasıl geçirdiniz bu süreyi? Çalışmak zorunda mıydınız? Yoksa evde mi kaldınız? Takip, takip ettiğim birkaç arkadaşımın vlogunu e, izleme fırsatı yakaladım bu süre zarfında. Tabii evdeydim ama her zaman da e, telefonla zaman geçiremedim. Öyle açıkça söyleyeyim. Çünkü e, kayınvalidemin de şu anda e, polenlerden dolayı kronik e, solunum yolunda şey var, astımı var, bronşiti var. Daha önce bunu söylemiştim. Onunla biraz ilgilendim. Ondan sonra seramızda biraz marul falan diktik. E, ondan sonra bahçemizi biraz temizledik. Otları falan yolundu. Çünkü bu bahar aylarında otlar çok yükseliyor, çok uzuyor. O zaman işte içerisine sivrisinek, yılan bile saklanabiliyor, kaplumbağa geliyor. Çünkü bahçeli yerde yaşıyoruz. O yüzden onun temizliğini yaptık. Bir hafta boyunca da çok da boş durdum sayılmaz. Yine de güzeldi. Evimde de işimi yaptım. Bahçemizde de işimizi yaptık ailece. Restoranda da artık işlerimizi yavaş yavaş bir düzene oturtturduk. Tek ihtiyacımız olan Rabbimden dileğim diyeyim. Şu hastalıklar bir an önce son bulsun da hayat artık normal akışına dönsün. Çünkü yani bu şekilde insanlar, bilmiyorum herkesin hayatı ne şekilde ama mesela yaşlılarımız evde kalmak zorunda kalıyor. İşte çevresinde kendisine bakaman, bakamayan, ihtiyaçlarını getiremeyen, kimsesi olmayanlar da var. Kendi ekmeğini kendi almak zorunda olan. Tabii devletimiz bu konuda çok hassas ve duyarlı. Çok sorumluluk sahibi. İşte alo te, şeyler var mesela, arıyorsunuz, şu lazım bu lazım, ondan sonra konu komşu. Yani Türkiye biz zaten çok farklı bir millet olduğumuzu düşünüyorum. Çok e, vatanımıza düşkün, çok birlik, beraberliğimize çok düşkün bir e, ülkemiz olduğu için bu konularda çok çok sıkıntı yaşayacaklarını zannetmiyorum ama yine de işte görüyoruz haberlerde alışık olanlar parklarda, sağda solda, dışarıya alışık olanlar evde sıkılıyoruz diyorlar. Ondan dolayı da e, kimse zarar görmeden, artık daha fazla can kaybımız olmadan tek dileğim şu hastalıklar bütün dünyada artık bir son bulsun. İşte böyle, ben artık işime gücüme koyulmam lazım. Aras neredeyse uyanmak üzeredir. Çamaşırlarımı asayım, evi toparladım.
Ondan sonra Aras'ı hazırlarım. Kıyafetlerini, giyeceklerini babasıyla ne giyeceklerse onları hazırlarım. Zaten ben de hazırlandım. Biraz makyaj yapacağım. Saçlarımı tararım. Ondan sonra hep beraber restoranta gideriz.
Ben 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 ben.
Evde makyajımı yetiştiremedim. Burada biraz yapacağım. Restoranta geldik bu arada. Yapıyormuş da. Ustam açmaları, poğaçaları hazırlıyor. Fırınımız yanıyor. Ama beni bizimkiler kahvaltıya çağırdı, annemler.
Küncülü yapsana bir tane.
Oraya gideceğim kahvaltıya. Geldikten sonra da poğaça yiyeceğim artık.
Bol küncülü istiyorum.
Bunlar sade değil mi ustacığım? Peynirli mi?
Vallahi akşam sipariş geldi sade diye.
Sade, tamam. <laughs> Sade istedin. Hadi bakalım, kolay gelsin. Oo, açma yapıyoruz. Efendim aşkım. Geliyorum canım. Ben makyajımı bitirdim. Kardeşim gelecek, alacak bizi. Aras'la gidelim, birer çay içelim. Sonra dükkana geri geleceğiz. Aras da şeylerini getirdi. Legolarını getirdi. Değil mi aşkoşum? He? Hava mis. Hava çok güzel. Sandalyeleri falan hepsini kapattık. Yani efendim oğlum. Oturulmayacak şekilde anlasınlar müşteriler diye. Efendim aşkım, hazır mısın? Dayım bizi almaya geliyor. Kahvaltıya gidiyoruz. Sonra geliriz, etkinliğini yaparız, tamam? Bugün yanımıza sulu boya aldık. Sulu boya yapacağız.
Bir de Lego.
Sulu boya şimdi yapalım.
Neyi?
Şimdi.
Suay kahvaltımızı yapalım, sonra sulu boya yapacağız. Hadi gidiyoruz.
Anne dayı gelir.
Niye gidemiyoruz ya?
Vallahi kahvaltıya geldim.
Bir arabaya bir gün akşam da binip hep beraber gidip moral vermeye, bir sohbet, bir çay içmeye gidelim bari ya.
Bir şeyler harika. Az yiyeceğim, ondan sonra gelip bir de poğaça yiyeceğim. O yüzden bugün kalorili bir gün başladı.
Harbi ayıp, ed- ayıp ediyoruz yani o kadına, ben size söyleyeyim.
Dur bakalım.
Mısır ekmeği yapayım size.
Evet, mısır ekmeği yapalım abi.
Yedim mi hiç mısır ekmeği, sever misin?
Bayılırım. Ben daha bir de mayalı mısır ekmeği severim.
Bak iki çeşit bu. Hem sade mayadan yoğurursun, bir de ayrı ayrı hamura koyuyorsun. Hamurdan yoğurursan eğer, içine bir iki hamur katıp yoğurursan ekmeksi gibi düşer. Sade ondan yoğurursan yirmi lira dağılır eline gider. Dağılından mı istiyorsun, ekmeksi şeklinde mi istiyorsun? O da var, iki çeşit.
Mayalı ekmekli olan istiyorum.
Hmm.
Biz dükkana geldik. Usta açmalarımızı, poğaçalarımızı yapmış. Orada az yedim. Burada da biraz atıştırıyorum. Sonra bara geçeceğim.
O ne?
Yapılacak pek bir işim yok ama dışarıda polenler olduğu için masaları falan bir tur sileyim dedim.
Ya. Kesin mesajı bırak kalsın, hiçbir şey demiyorum.
Ellemeyeyim mi? Tamam. Otururuz o zaman, biz de sohbet ederiz.
Şöyle geç. Otur bir.
Lan abi ağzım yandı, ne dedim?
İç iç.
Şöyle genel temizleyici. Şöyle genel temizleyiciden bir kapak koydum. Şöyle su hazırladım. Yine de duramadım. Şey yapacağım. Şu masaların üzerlerini bir sileceğim. Kurulamaya da gerek yok zaten. Bu genel temizleyici çok güzel parlatıyor. Aklınızda bulundursun, bulunsun. Hani yer, yer yüzeyi temizleyicisi olan şey var ya. Çok güzel camları silerken, masaları silerken, cam pencere temizliğini de ben kullanıyorum bundan. Memnunum yani. Şu masaları falan şimdi sileyim, tozlarını alayım. Ondan sonra Aras beni bekliyor. Şey yapacağız. Sulu boya yapacağız.
İçerinin masalarını sildim. Az biraz şu saçlarımı bir tarayayım. Yani makyajımı yaptım da saçımı tam tarayamadım. Yarım yamalak. Şurada aynaların oluyor. Tuvaletin girişindeki aynalarda şu elimdeki malzemeyi bir bırakayım. Gün çok sakin geçiyor. Kahvaltı yaptık annemlerde. Güzel oldu. Şöyle yapayım. Hem konuşayım hem tarayayım. Sonra e, kardeşim beni bıraktı. Geldik burada biraz poğaça atıştırdık. Hava çok güzel. Yapacak bir işim yok. Barı bugün açmıyorum. Yani genelde müzik falan açıyordum. Açmayacağım. Ya belli de olmaz. Belki öğleden sonra açarım. Aras oyalanıyor babasıyla. Ben de biraz dinlenirim. Paketimiz için mutfağımızı temizledik. Hazırlığımızı yaptık. Şey gibi ya, sokaklar terk edilmiş kasaba oluyor ya. Öyle çok sakin. Kimse geçmiyor, kimse yok. Aslında kuru saç taramayı sevmiyorum çünkü çok çabuk kırılıyor. Ee, ama saçlarım uzun olduğu için ve gür olduğu için kalın telli bir de çok şey oluyor. Günlük gündüz mutlaka bir kez, en az bir kez taramam gerekiyor saçlarımı. Bayağı bir uzadı. Bir ara size şey yapacağım. E, saç uzatma videosu yapacağım. Neler kullanıyorum, nasıl besleniyorum. Özellikle onun için ne yapıyorum. Hani saçın uzaması ve sağlıklı olması için. Ee, geçen sene tam bir yıl önce bu aylarda çok kısa olacak şekilde saçımı kesmiştik. Şöyle. Şu şekilde saçımı kestirdim. Ve e, ben neredeyse dört, dört ya da beş santim kadar da zaten uçlarından aldım bu sene. Yani bir yılda herhalde minimum on, maksimum da on beş on sekiz santim uzamıştır saçlarım. Öyle tahmin ediyorum. Ee, yani şu ensemde olduğuna göre şuradan da şöyle on santim olsa. Öyle gibi. Bir gün o videoda çekeceğim size. Benden de çekmek istediğiniz böyle bakım videoları olabilir, rutin videoları olabilir. Bir şey varsa Aras'ın işte etkinliğiyle ilgili, Aras'ın rutin günlüğüyle ilgili çekmem istediğiniz bir şey varsa, çünkü e, çocukları olan e, ebeveynler de izliyor beni. Anne, çocukları olan ebeveyn nasıl bir cümleyse artık.
Yani çocuklular da izliyor beni ve sormak istedikleri bir şey varsa, öğrenmek istedikleri, görmek istedikleri, vloglamamı istediğiniz bir şey varsa bana yorumlarda yazın. Saçlar tamam. Saçımı şey demiştim, hatırlıyor musunuz? Boyatacağım yaza doğru demiştim. Yani biraz saçın rengini açacağım demiştim. Şimdilik vazgeçtim. Doğal. Dün bir oylama yaptık aile arasında <laughs> ve doğal saç rengimin bir şekilde kalmasından yana kullanıldı oylar. Yani böyle kullanacağım bu yaz saçımı, doğal rengimi, ama birkaç beyazım çıkmış artık. Vallahi çayımı aldım. Yukarıya çıktım. Aras da uzanmak istedi. Telefonla uğraşacakmış. Odamıza gidiyoruz. Odamızda yatağımızı falan yerleştirdim ben. En son bıraktığınız nasıl bilmiyorum. Buralar hep polen oldu rüzgarda. Buralar hep temizlenecek ama bugün değil. Yani bugün o modda değilim. Odamız işte böyle. Geç bakalım. Şurada perdeler falan var yatağın üstünde. Onları şuraya takacağım. O yüzden şey yaptı.
Aa, sen kimsin lan?
Uzanabilirsin anneciğim. Şuraya ayna koyduk da aynayı buraya yukarıya yükseltilecek.
Ödüm koptu, sen kimsin? Anne ödüm.
Ayakkabılarını çıkar, uzan. Şu perdeleri falan toplayayım.
Anne. Anne.
Pikeleri falan yıkamış getirmiştim efendim canım.
Anne. Ödüm koptu, bu kim dedi?
<laughs> Hadi biraz keyif yapalım.
Ödüm koptu.
Ben de şurada çayımı içeceğim. Ondan sonra ben de uzanırım Aras'ın yanına. Nevresimi düzelttim. Aras'ı yerleştirdim. Şurada birkaç pikem nevresimim var. Onları katlayacağım. Şurada şöyle dolap yapmıştım kendime. Şuraya makyaj malzemelerimi, bakım malzemelerimi koyarım. Yukarıya çarşaf falan koyarım ya da tam tersi olur. Şurada hatırlıyorsunuz daha önce e, banyo olacak bölümdü. Onu şöyle bir alçıpanla kapattık. Yani burası tam anlamıyla daha bitmiş değil ama bizi idare edecek kadar en azından temizleyip toparladık.
Ben uzandım, uzanmışken bugün çektiğim videoları bir editleyeyim dedim. E, toparlayınca bayağı uzun olmuş. O yüzden akşama kadar sürdürmeyeceğim bu vlogu. Burada keseceğim. E, bu size e, bir yandan da uzun ve telafi videosu vlogu olmuş gibi olsun. E, çünkü bayağıdır yoktum. Kızdınız bana, kızanlarınız da oldu biliyorum. E, yarın benim doğum günüm yirmi altı Mart. E, herhangi bir kutlama ya da herhangi bir davet, e, sürpriz olursa sizin için çekmeye çalışacağım. Bugünkü vlogu bugün hemen editleyip size yetiştireceğim yirmi beş Mart'ta. Çünkü dün toplulukta yazdım. Bayağı da talep oldu. Teşekkür ediyorum güzel video, güzel yorumlarınız için. Sizleri seviyorum. Umarım beğenerek izlemişsinizdir, severek izlemişsinizdir. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bir dahaki vlogumda görüşürüz. Bay bay.